Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk 24 saat oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyız gerçekten.
Evet.
Evde bu renklerden var mı yok mu? Aç mı kalacağız, tok mu kalacağız? Aç mı geleceğiz, tok mu kalacağız hiç bilmiyoruz.
Evet.
<clears throat> Renklerimiz şu arkadaşlar.
Belki
Kırmızı, yeşil, sarı. Bakalım kime kırmızı çıkacak, kime yeşil çıkacak, kime sarı çıkacak. Şimdi biz başlıyoruz. Hiç beklemeden. Şöyle karıştırıyoruz iyice elimde şöyle.
abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar
Şimdi şöyle karıştırıyoruz.
evet arkadaşlar, ben şimdi video çekiyorum.
Bakalım. 3, 2, 1.
Lütfen.
Kral köle yok artık.
Ben biliyorum lazım. Onu şimdi çekmiştik. Aa, baba çıkmaya başladı.
Ay yeşil.
Yeşil hiçbir şey yok.
Yeşil zeytin var, elma var. Hı? Kırmızı, kırmızı, kırmızı kimi? Kırmızı sana çıktı ya. Sen domates yiyeceksin.
Salatalar çıktı.
Sarı. Evet arkadaşlar, şimdi biz mutfağa gidiyoruz. Bakacağız bakalım. Size de göstereceğiz.
Bana çalı çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi şeye göre, Erva'ya göre şeyler buluyoruz.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi en son
Hayır, olmaz ki. Şimdi sarı bir şey bulalım.
lollipop var böyle.
Evet, Erva'ya bunu bulduk. Şöyle sarı bir elma. Bu olur mu? Bu olur arkadaşlar. Bu Erva için.
Sarı elma.
Tabağa koyacağım. Ay bir dakika.
Pembe tabak olsun.
Şöyle. Şöyle tabağımızı alıyoruz. Şöyle tabağım böyle sarı. İçin ilk önce Erva ile başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Erva'nın bardağı bu. Ya da şu olsun. Bu olsun.
Benimki hangisi? Benimki kırmızı.
Tam Erva. Acaba bu mu olsun?
Evet.
Bu olsun. Şimdi arkadaşlar Erva.
Benimki bu.
Gel Erva. Aa, Erva'ya limon var.
Ne olmuş istemiyorum.
Kola.
O zaman arkadaşlar.
Olmaz.
Ya kola mı?
Limon.
Aa, kırmızı o benimdir. Benimdir kola.
Evet arkadaşlar. Bu yeşil mi?
Arkadaşlar kola benimdir.
Bu yeşil mi arkadaşlar? Bu yeşil mi?
Yeşil.
Bu sarı.
Yeşil. Arkadaşlar ben en son olacağım galiba. Ya Sevmiyorum ben onu.
Ama
Ben en son mu yapacağım? Bende kola var ha.
evet arkadaşlar bu sarı. Gerçekten sarı. Şöyle göstereyim, sarı.
İstemiyorum ben. İstemiyorum yemeyeceğim. Arkadaşlar bende kola var. Kola benimdir.
Şimdi arkadaşlar Erva'ya mesela bir şeyler koyduk işte.
Kolayı çok sevmem ben. Acı geliyor.
Şimdi Erva'ya başka bir şey yok.
Kola benim mi?
Oo, Erva'ya limon.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Bana kola.
Hayır daha değil. Evet arkadaşlar Erva'ya limon
Aa, çok güzel şeyler var arkadaşlar.
koyuyorum.
Burada domates falan da var.
Uy.
Eyvah.
Şöyle göstereyim. Erva'cığıma limon yedireceğiz. Ama az olsun ya. Erva çok yemez.
Evet.
Şimdi şöyle Erva, böyle Erva'ya. Şimdi <laughs> arkadaşlar Erva gidiyor.
Bak yala şunu içme. Yala sadece küçük.
Yok, yalayacağım, yalamayacağım. Hayır, suyunu da mavi olsaydı bunu alırdık.
Suyunu içecek.
Şimdi
Bak gördün mü?
galiba sarı olarak şey Erva'ya kalmadı bir şey.
Bir tane tattım arkadaşlar.
Hı? Ne, niye aldın?
Şimdi bana mı başlayacağız?
Lan bu. Bunu alacaksın sen. Bu değil. Aa, Erva'ya cipsi var. Hem de sarı. Ya ama ya.
Ya hayır. Cips olmaz. Etrafları yeşil olmaz. Olmaz.
Hayır ama olur.
Oo, ama kola daha güzel. Kola daha güzel.
Yeme şimdi. Arkadaşlarımıza göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi. Aa, bu var.
Kim?
Evet arkadaşlar bu vardı.
Ha, onlardan bazılarını yiyebiliriz. Çünkü o renklerden var. Ben hangisini yapacaktım?
Evet.
Kırmızı.
Kaç ne istiyorsun?
Kırmızı benim.
1,
2, 3.
3 tane mi sarı istiyorsun?
Evet.
3 tane Ervacığımıza koyuyorum.
Tamam. Bu kadar Bu kadar.
Daha yeme.
Arkadaşlar bakın. Ben şöyle güzelce bir tatacağım. Ben de şöyle bir chips şimdiden tatayım.
Gel tamam şimdi. Ben yemeyeyim. Evet arkadaşlar böyle. Erva'nın tabağı hazır şöyle. Yani bir ekşi bir tatlı, bilmiyorum nasıl olacak. Bir tuzlu. Ah kırmızı. Lan bana niye çıkmadı ya arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar sonra yeşil.
Kırmızı cips benim. Yeşil, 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 yeşil,
Bende.
Yeter.
Evet arkadaşlar, şöyle kolamızı alıyoruz.
Benimdir o.
Veriyoruz. Bu şeyin arkadaşlar neydi adı?
Benim. Ben kanefenin. Benim.
Kanepe. Ay, böyle şeker var ama olmaz bu. Bu kırmızı yeşille. <clears throat> Ne vuracağız sana?
Kırmızı cips orada yukarıda.
O olmaz ki. Ha, o olur.
Evet.
Kaç tane koyayım?
2-3 tane falan koyuyor.
Lan bana ne yeşil çıktı?
1, 2, 3,
Ama ya arkadaşlar ya.
4, yeşil var zaten. 5, 6, 7.
Ama yeşil, yeşil.
Arkadaşlar bana en sevmediğim şey domates geldi. Bir de
Evet arkadaşlar, domates geldi.
en sevmediğim şey. Hiç sevmem.
Şimdi arkadaşlar şöyle gösteriyorum.
Arkadaşlar bu arada ben hastayım ben.
Böyle domatesimizi alıyoruz. <laughs> Kaç?
Arkadaşlar. Ya küçük küçük.
Şu kadar. Yarım. Bu kadar.
Yerim yerim yerim.
Yer misin? Yer misin?
Arkadaşlar ben hastayım.
Oy. Böyle bir şey oldu. Tam kırmızı oldu gerçekten.
Kırmızı cipsi nereye koyacağız?
Kırmızı cipsi biz nasıl alacağız?
Orada. Aa, bir de kırmızı şurada abur cubur gibi bir şey var.
O değil ki. Onun içinde yok normalde.
Vardı.
O bitti. Şöyle kırmızı cipsimizi koyuyoruz. Ya bana niye yeşil çıktı?
Evet. Sana hiçbir